Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Dizimizin muhteşem çiftinden aşk dolu kareler gelmiş oldu. Ve Kerem Bursin'in Burak Özçivit'le beraber görüntüsünü sizler için paylaştık. Evet arkadaşlar, ilk fotoğraftan da gördüğünüz gibi Burak Özçivit ve Kerem Bursin'in çok güzel bir görüntüsü gelmiş oldu. Sizler için mükemmel görüntülerle geldik. Evet arkadaşlar, sonuna kadar izleyin videolarımızı. Hoşça kalın.